Evet arkadaşlar, bugün size ücretsiz ve parasız skin yapmayı öğreteceğim. Skin yüklemeyeceğiz daha doğrusu yani yapacağız normal. Kastı kastı ha. Şimdi buraya ben yüklemeye çalışmıştım da. Buraya silebilsem şurayı, sinirlendim. Buraya şey yapacağım. Olsa yapacağım. Kapat şuradan. Şimdi buraya arkadaşlar silelim. Şimdi buraya arkadaşlar MC skin yazınca altta MC skin search çıkar. Orayı enterlıyorsunuz ve şey yapıyorsunuz, yani çıkacak önünüze sayfa. Buradan buradan şimdi bekliyoruz. Evet, buradan Browse vardır. Browse'ye tıklıyoruz. Burası çıkacak. Browse'ye tıklıyoruz ve bir sayfa daha açılıyor. Bu sayfadan şimdi önünüze skinler çıkacaktır. Şimdi önümüze çıkacağı gibi skinler çıkacaktır işte. Bu skinleri üstüne tıklamadan üstüne okunuzu getirince bir şey çıkacaktır. Video burada bitecek. Devamını hemen çekeceğim.